Cahiliye Arap toplumunun içinde bulunduğu sendrom buydu. Kapalı toplum rekabetin yokluğudur. Bir yerde rekabetin yokluğu kalitenin yokluğudur. Onun için orada kaliteye düşmanlık edenler rekabeti yok ederler. Rakibiniz yok, arkanızda kimse yok, birincisiniz. Tüm rakiplerinizi yok ederek girdiğiniz bir yarışa yarış diyebilir misiniz? Akıllı insanlar rakiplerini yok etmezler. Rakibi yoksa bir rakip çıkması için çalışırlar. Kendi alanınızda rakibiniz sizi daha da ileri iten bir güçtür. Sizi daha da kaliteli eden bir güçtür. Kapalı havza toplumlarında bunun tersi yürür işler. Nedir? Yahudileşme dediğim şey budur. Kendini kutsa, başkasını yok say. Başkasını mümkünse yok et. Kendine bir duvar ör, duvarın içini helal, dışını da haram ilan et. Duvarın dışında hokucuklar, ecinliler, düşmanlar, katiller, saldırganlar olduğunu söyle. Duvarın içindekilere uslu durmaları için daima duvarın dışını kara ki duvarın içi sürü olsun. İtaat etsin. Pazar yok. Malların bir araya geldiği pazarda yan yana geldiğinde kaliteyi araştırırsınız. Öyle değil mi? Çünkü birden fazla var ürün ve kaliteyi araştırırsınız. Onun için uluslararası pazara çıkacağınız fikriniz yoksa eğer kapalı havza sendromuna girersiniz. Uluslararası pazara çıkacak bir ahlakınız yoksa eğer, davranış kaliteniz yoksa eğer, kendi içinize kıvrılırsınız. Kapalı havza toplumu oluşturursunuz. Kapıları kapatırsınız ve sizden başka herkes size düşman olmuş olur. Yoksa da edersiniz. Düşman etsem diye de çalışırsınız, çabalarsınız. Yani dışarıdakileri nasıl düşman etsem kendime? Dostlarınızın varlığıyla övünmezsiniz, düşmanlarınızın çokluğuyla övünürsünüz.